Hanımlar ekran başına. Eğer hala kendinize uygun bir diyet bulamadıysanız sıradaki haberimiz tam size göre. Evet, Hülya Koçyiğit ve Gülben Ergen'in de uyguladığı çorba diyetini izliyoruz şimdi.
Benim çorba diyetim var.
Çorbamda her şey olduğu için ne yüzümde bir yorgunluk var.
Bu çorba diyetini de 3 günden fazla yapmıyorum.
Ünlülerin tercihi çorba diyeti. Toçev'in iyi beslenmek iyi gelecek kampanyasına destek veren Hülya Koçyiğit sağlıklı bir şekilde çıktı karşımıza. Yaza girmeye hazırlanırken bir hayli kilo vermiş usta oyuncu.
Çok kilo gitmiş gibi geldi bana. Özel bir şey mi yaptınız?
Gerçekten yapmadım ama biraz yürüyüş yaptım. Acaba o mu? Biraz daha fit yaptı beni.
Formunu yaptığı yürüyüşlere bağlıyor Hülya Koçyiğit. Ama biraz sıkıştırınca zayıflamanın gerçek sırrının sebze çorbası olduğu ortaya çıkıyor.
Lahana mutlaka var. Evet. Kereviz, havuç. Ben içine maydanoz da koyarım. Bol bol maydanoz koyarım. Başka bezelye varsa ondan katarım. Kabak, biber.
Hülya Koçyiğit sebze çorbası diyeti yapacak olanları uyarmayı da unutmuyor.
Bütün bir gün sadece bu çorbayla geçirmişsem akşam yemeğine bir dilim ekmek ilave ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama bu çorba diyetini de 3 günden fazla yapmıyorum.
Hemen belirtelim. Herhangi bir diyete başlamadan önce mutlaka bir diyetisyene başvurun. Çünkü ünlüler öyle yapıyor. Çorba diyetiyle yaza hazırlanan başka ünlüler de var. Muazzez Ersoy onlardan biri.
Benim de çorba diyetim var ama sadece çorba içmiyorum.
Biz önce çorba diyetinin tarifini alalım Muazzez Hanım. Devamını sonra öğreniriz.
Yağ olmayacak, tuz olmayacak. Domates rendelenebilir, yeşil biber olabilir veya yeşil biber yerine başka bir sebze kullanılabilir.
Bu karışıma çok az miktarda tel şehriye ekliyormuş Muazzez Ersoy. Muhabirimiz Seyhan pek beğenmiyor bu tarifi.
Bu çorba çok lezzetsiz geldi bana.
Lezzetsiz ama işte hani katı rejimdense biraz daha yumuşatıyorum onu.
Akşamları neler yiyorsunuz Muazzez Hanım? Çorbaya devam mı?
Salata yiyorum üzerine yağsız ve tuzsuz lor peyniriyle. İşte meyve, bol bol meyve yiyorum. Yeşil elmayı çok kullanıyorum. Kivi yiyorum, çilek yiyorum.
Yağ, tuz ve şekeri de hayatından çıkarmış nostalji kraliçesi.
Yağ kullanmıyorum. Tuzu çok uzun zaman oldu bırakalı. Şeker kullanmamaya gayret ediyorum. Ben de şimdi bir haftadır bu kürleri yapıyorum.
All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy.
Çorba diyetini tercih eden bir diğer ünlü de Gülben Ergen. Gülben Ergen diyet programını bol vitaminli özel çorbasıyla destekliyor. Bu çorbada 1001 çeşit vitamin ve mineral var.
Buyurun çorbaya gel.
Mu?
Biz de bu özel çorbanın tarifini merak ettik ve Gülben Ergen'e sorma ihtiyacı hissettik. İşte Gülben Ergen çorbasının özel tarifi.
Çorbamda her şey olduğu için ne yüzümde bir yorgunluk var. Her gün canlı yayın yapıyorum. Ben yemeyince beni bir gözü aşağıda bir gözü yukarıda konuşamayan, he, ne demiştin falan anlamam yani gerçekten hani içim çekiliyor. <laughs> Kilo vereceğim, 36 beden olacağım, <laughs> yaz geliyor, öyle bir hırsla yapamam. Dolayısıyla aç kalmadığımı söylüyorum.
Asıl içindekileri merak ediyoruz. Neler var bu çorbanın içinde?
Lahana, sarı mercimek, kırmızı mercimek, yeşil mercimek ve aklına gelebilecek ne kadar yeşil varsa. Dereotu, maydanoz, fesleğen, ıspanak, pazı, bütün bunlardan oluşan bir çorba.
Tadını da merak ediyoruz çorbanın. Test etmemiz gerek. Bizim Seyhan bu işi layıkıyla yapar. Onun gurmeliğine güveniyoruz biz.
Çok güzel.
Bir bal börek cinsinden.
Gerçekten çok güzel.
Ben kötü olsa bütün gün içer miyim bunu, ne kadar acıkmışım, kendime hakim olamadım. <laughs>
Gerçekten çok güzel.
Tarifi ünlülerden, uygulaması sizden. Ama siz siz olun. Diyete başlamadan önce mutlaka bir diyetisyene başvurun.
Soruyorum şimdi kendime, yanıyorum kendi halime. Ne var elimde kalan dünya?